Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Evet. Hunger Games'e girelim. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Fark ettiyseniz. Niye? Kanala ara vermiştik. Ve arkadaşlar ara verdiğimizin değil de benim bayağı bir sınavlarım vardı. Bu hafta çok sınavım vardı ve geçen hafta. Yarın da mesela son sınavım arkadaşlar. Ondan sonra daha çok videolar gelecek. Bugün çekiyorum. İşte öyle arkadaşlar. What the fuck? Team. I am a beautiful person. Why? Beautiful person. I'm a bit. <laughs> What the fuck? What fuck? What fuck? What fuck? Bu nereye kadar gitmişiz? Arkadaşlar artık hackerlar arttı ve hepimizi kesiyorlar. Artık siz de hacker olunuz. Siz de. Ben bu arkadaşlar oldum, hızlı koşuyorum. Uçmayı yapamam yani, ben o kadar da şey değilim, yapamam. To mine team. To mine team. To no, to mine team. 3, 2, 1. Hiç yemek falan kapamadık. O arkadaşlar oralarda inanılmaz chestler var.
Hemen değiştirip çıkınız. Oluyor öyle yaptığınızda. Arkadaşlar bu yerde bayağı bir chest var. Gördüğünüz üzere harita yüklenmiyordu az önce. Harita yüklenmediği için ben de burayı pek bilmiyordum. O bayağı bir yemek çıktı. Evet, bir chest, ayakkabıya. Bayağı bir prolaştık. Şimdi dalma yöntemimiz. Cleaning falan diyor ama daha ben varım. O yerin altında mı ya? Oha. Nasıl girdi? Arkadaşlar yarın baya bir rahat olacağım. Yarın çok fazla video çekeceğim. Ananı. Ananı. Lütfen hacker olmasın. Kaçalım.
Bu map'te beni kovalamalarını çok seviyorum. Çünkü çok eğleniyorum. Arkadaşlar, hızlı koştuğum için kimse beni yakalayamıyor. O yüzden bayağı güzel. Arkadaşlar, bayağı bir chest bulmuşuz. Evet.
Kanka. Kanka.
Evet, Ada da geldi kardeşim. Naber? Ada, challenge yaptım. Chest challenge.
Ben komple çevireceğim. Kankam telefon.
Okey.
Kanka telefon.
İzle. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Kaç dakikamız kaldı deathmatch için?
Basit. Be.
Chest'i de açak. Oo, yemek bol çıktı. Bayağı bir kasıyor. Gereksiz itemları koyalım. Artık challenge'ımızı da yaptığımıza göre chest, aman ne chest'i? Iron Chest challenge'ımızı yaptığımıza göre artık iyiyiz bu challenge konularında. Evet, yemeklerimiz de hazır. Deathmatch'e 3 dakika kalmış. Biz o arada adam falan arayalım mı acaba? Arkadaşlar bakın nasıl, ne kadar hızlı gidiyorum. No. Pasta. Deathmatch'te kullanırız. Arkadaşlar artık deathmatch değil o. Deathmatch, çünkü Burak herkes deathmatch diyor. Deathmatch'e 2 dakika. Biz de buralarda dolanalım. Armorumuzu da yaptığımıza göre silahımız da tamam. Evet, armorumuza bakalım. Bu arada skinim artık Does Minecraft. Bu skin'i bir kanal önermiş. Kullanıyorum Skype'tan. Evet.
O arkadaşlar artık buralarda chest mi var? O çubuk. O arkadaşlar yemin ediyorum ki size iron çıkması için yalvardım. İçimden yalvardım ve iron çıktı. Çünkü iron kılıcımızı yapmazsak challenge'ımız olmayacak. Allah'ım. Crafting acil arkadaşlar. Ya arkadaş ya chest istemiyorum. Hep her yerde chest var arkadaş, bu ne? Ah. Abi bir dakika kaldı. O abi az kalsın deathmatch'te yanacaktık. Pastamızı da alalım elimize. Arkadaşlar artık challenge yapamayız. Çünkü 3, 2, 1 galiba. Evet, ne demiştim? Arkadaşlar yemiyor. Evet arkadaşlar. Deathmatch çok garip. Allah siktir. Evet, zorlu bir deathmatch.
Onların ikisi kapışsın. Arkadaşlar. Arkadaşlar hep. Hayır, evet, hayır, hayır arkadaşlar. Yandım. Evet. Bu bölümlükte bu kadardı. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.